Bizim hedefimiz iki bin yirmi üç. Bizim hedefimiz Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında lider olma yolunda ilerlesin ülkemiz. Kalkınsın her alanda, şahlansın güzel Türkiye'miz. İşte AK Parti çağırıyor herkesi. Gel sen de katıl bu coşkuya. Gel şimdi tam vakti. Gel şimdi tam vakti.
İşte AK Parti çağırıyor herkesi. Gel sen de katıl, gel şimdi tam vakti. İşte AK Parti çağırıyor herkesi. Gel el ele verelim, şimdi tam vakti. Ak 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 Parti, şimdi tam vakti. Ak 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 Parti, şimdi tam vakti. iki bin yirmi üç bizim hedefimiz, lider olma yolunda ilerlesin ülkemiz. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında kalkınsın her alanda güzel Türkiye.
Bizim hedefimiz iki bin yirmi üç. Bizim hedefimiz
Parlamenter Parti Diyarbakır Reis Mehmet Süleyman Hacıoğlu.
yılında lider olma yolunda ilerlesin ülkemiz. Kalkınsın her alanda.
Salonu Çetin Enerji Kulübü.
Şahlansın güzel Türkiye. İşte AK Parti çağırıyor herkesi. Gel sen de katıl. Gel şimdi tam vakti. Gel şimdi tam vakti.
Mehmet Galip Ensarioğlu. Ve sıradaki Çetin'e Cumhur Mehmet Galip Ensarioğlu.
Rüyada uyandı Türkiye, koşuyor yarınlara. En güzel günler bizi bekliyor AK Parti ile. Nice nice yıllara canlar bir olalım. Türkiye koşuyor yarınlara. Eskiyi unutalım, destan yazalım, yeni sayfaları.
Pusulamız AK Parti, hedef güçlü Diyarbakır. Bizim hedefimiz iki bin yirmi üç. Bizim hedefimiz Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında lider olma yolunda ilerlesin ülkemiz. Kalkınsın her alanda. İşte AK Parti.
Sahneye davet ediyoruz. Parlamenterê AK Parti Diyarbakırê Birêz Mehmet Süleyman Hamzaoğulları.
Milletvekilimiz Sayın Mehmet Süleyman Hamzaoğulları'nı sahneye davet ediyoruz.
Alîkarê Wezîrê Xurek, Çandinî û Heywandariyê Birêz Kutbettin Arzu.
Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakan Yardımcısı Sayın Kutbettin Arzu.
Seroka Şaxa Jinan Birêz Serpil Bakır.
AK Parti Diyarbakır Kadın Kolları Başkanımız Sayın Serpil Bakır'ı sahneye davet ediyoruz.
Û Serokê Şaxa Ciwaniyê Birêz Yunus Koca em gazî ser dikê dikin.
Gençlik Kolları Başkanımız Sayın Yunus Koca'yı sahneye davet ediyoruz. Ve ayrıca Merkez Karar Yönetim Kurulu Üyesi Sayın Necla Hattapoğlu'nu, Merkez Karar Yönetim Kurulu Üyesi Sayın Mehmet Akın'ı, Merkez Disiplin Kurulu Merkez Karar Yönetim Kurulu Üyesi
Namzedê Serokê Şaredariya Bismilê Ali İhsan Merdanoğlu.
Bismil Belediye Başkanı adayımız Sayın Ali İhsan Merdanoğlu.
Namzedê Serokê Şaredariya Çermukê Mehmet Akdağ.
Çermik Belediye Başkan adayımız Sayın Mehmet Akdağ.
Namzedê Serokê Şaredariya Çınarê Mehmet Ali Arzu.
Çınar Belediye Başkan adayımız Sayın Mehmet Ali Arzu'yu sahneye davet ediyoruz.
Em namzedê Serokê Şaredariya Çüngüşê Zübeyir Arslanca gazî ser dikê dikin. Kerem kin.
Çüngüş Belediye Başkan adayımız Sayın Zübeyir Arslanca.
Em ana jî namzedê Serokê Şaredariya Dîcleyê yanî Pîran Mehmet Faysal Ensarioğlu gazî ser dikê dikin. Kerem kin.
Dicle Belediye Başkan adayımız Sayın Faysal Ensarioğlu sahneye davet ediyoruz.
Namzedê Serokê Şaredariya Eglê Mehmet Karakaş kerem kin.
Eğil Belediye Başkan adayımız Sayın Mehmet Karakaş.
Namzedê Serokê Şaredariya Erxenî Abbas Hüseyinoğlu.
Ergani Belediye Başkan adayımız Sayın Abbas Hüseyinoğlu'nu sahneye davet ediyoruz.
Namzedê Serokê Şaredariya Hêne Mehmet Fatih Kayhan. Genel
Hani Belediye Başkan adayımız Sayın Mehmet Fatih Kayhan.
Namzedê Serokê Şaredariya Hezro Faruk İncel.
Hazro Belediye Başkan adayımız Sayın Faruk İncel.
Namzedê Serokê Şaredariya Kocaköy yani Karazê Mehmet Tahir Kılıç. Abdullah Özgen.
Kulp Belediye Başkan adayımız Sayın Abdullah Özgen.
Namzedê Serokê Şaredariya Lice Mehmet Sait Demir.
Lice Belediye Başkan adayımız Sayın Mehmet Sait Demir'i sahneye davet ediyoruz.
O namzedê Serokê Şaredariya Silvan Garip Gündoğdu.
Ve Silvan, Silvan Belediye Başkan adayımız Sayın Garip Gündoğdu.
Namzedê Serokê Şaredariya Mekiş Anasar Digêne Çepikê ver ji bo hemû kişe.